Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans mücadelesiyle sizinle beraberim. Gene her zaman olduğu gibi iş yerindeyim arkadaşlar. Mücadeleler biliyorsunuz hafta içine denk geldiği için ben de kameramı taşıyarak gelip sizlere bunları güzel şekilde sunmaya çalışıyorum. Bugün de güzel bir mücadele geldi. Sizinle onu anlatmaya çalışacağım. İmkansız mücadeleyi görüyorsunuz. üç yıldız almamız lazım. yirmi iki yeşil taş veriyor. dört yüz de T P alacağız. Evet, R H Base Building'in hazırlandığı mücadele görüyorsunuz ama burada daha önemli olan nokta şu arkadaşlar. Şimdi bir saldırı moduna geçelim. Hemen saldırımızı yaptığımız yerde anlatayım abi. İmkansız ha. İmkansız diye mücadele olur mu ya? C G Köse'nin çekmediği mücadele vardır bence. Şöyle hemen içeriye gireceğim abi. Bekleme yapmayın. Seri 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 şöyle arkadan da bir kelle avcısı. Böyle bir görünmezlik. Abicim şöyle lan dört tane attık yanlış. Neyse sıkıntı değil abi. Şükür malımızdan geliyor. Oraları hemen bir bitirelim. Abicim gel bir görünmezlik daha aldım elime. Aşağıda seni bekliyor. Taze taze tatlı tatlı onu yemen lazım. Kraliçeme bir göz attım. Sıkıntı yok abi. Sadece ufak bir naz yaptığını gördüm. Hemen şuraya bir zehir sallıyorum. Bir zehir atabiliriz. Biraz bekleyerek şampiyonun yeteneğine basıyorum. Koruyucunun yeteneğini henüz kullanmadım. Bir görünmezlik daha kullanacağım burada. Koruyucunun yeteneğini bekleteceğim abi. Biraz daha yeteneği elinden kalsın. Oraları bana koruyucu temizlettirecek. Çünkü şimdi basabilirim. Tamamdır. Bir görünmezlik daha şöyle kullanarak artık başka da kullanmıyorum. Ne yaparsa yapsın abi. Biraz bekleyeceğim ve şöyle bir görünmezlik kullanıyorum burada. Şurada üç tane balon atacağım ve Barbar Kralı direkt sallıyorum ve yeteneğine basıyorum. Bir görünmezlik daha. Hadi abi. Yukarıya doğru çık. Bir görünmezlik daha. üç, üç, iki. Buralara bırakın arkadaşlar. Ve kraliçenin yeteneğine basın gitsin. Şuradan da iki tane bırakın. Oraya yöneldiği yerde bir tane de şuraya bırakın. Tamam, güzel. Şuradan bir sinsi. Şuradan bir sinsi. İçeriye gidin abi. Alın o cehennemi de alın. Bir tane daha vurursun. Bir tane daha vursan alırdım be. Kraliçem hala neden onunla uğraşıyorsun? Gerçekten çok merak ediyorum. Bir düş şunun yakasından ya. Gerçekten orada var ya, ölürsen çok üzülürüm. Tamam. Güzel.
Evet, Barbar Kral, Kraliçe falan filan derken bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Şuradan da bir sinsi atmak istedim. otuz yedi saniyelik bir sürecimiz var ama süre pek sıkıntı değil bence. Kraliçenin temizliği, kralın da canının hemen hemen full olduğunu düşünürsek sadece kraliçeyi burada yem etmiş olacağız. Onun haricinde başka bir sıkıntımız yok arkadaşlar. yirmi saniyelik bir süreç. Sinsiler gelmeye başladı. Oraları alın abi. Ben de şuradan bir okçuyla destek vereceğim. Kral da geldi takdirde güzel bir üçlük çıkacak. Kralı biraz bekliyoruz burada. Kral biraz tempo olacak mı? Hadi bakayım. Orayı da al. doksan dokuz var mıymış abi? Yok. Sadece birimleri nereden attığını bildikten sonra pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bence güzeldi. Aleykümselam.